Merhaba değerli dostlar. Mayıs ayında öyle bir yağmur yağıyor ki İstanbul'da tıpkı bir aşk gibi, sevda gibi toprakla bütünleşiyor ve toprakla buluşuyor. Arabanın içerisinde az işim vardı. Ee, şiir okumak geldi aklıma. Pek yapmadığım bir şey ama e, bu yağmurlu havada siz değerli dostlarla bir şiir eşliğinde buluşalım istedim. Güzel bir eser, Zemheri Ayazı kitabımda da mevcut bir eser ve bestelenen bir eser. Telefonda ufak bir fon açtım. Ee, İnşallah güzel bir şiir olsun. Şiirimizin ismi SEVDİĞİM. Daha önce televizyon, televizyon programlarında da okuduğum bir eser. Ben ki bu dünyaya bir daha gelsem, senden başkasını sevmem sevdiğim. Evvelim, evvelim sen oldun, ahirim sensin. Son yolculuk sana, sana sevdiğim. Son yolculuk sana, sana sevdiğim. Bir selamın bile hala aklımda, sevdalı bakışın durur saklımda. Sen beni aşkınla nasıl yaktın da, yüreğimde duman, yüreğimde duman tüter sevdiğim, tüter sevdiğim. Ellerin elimdeyken bana bakışın, kolların boynuma her dolayışın, dudağımda kalan bir tek öpüşün, senden başkasına, senden başkasına haram sevdiğim, haram sevdiğim. Sesini her duyuşun düğündür bana, yanıma her gelişin ödüldür bana. Seni sevmiyorum diyorsan bana, bu yüreğim, bu yüreğim sensiz, bu yüreğim sensiz durur sevdiğim, durur sevdiğim. Uzaklar, uzaklar seni bana unutturmadı. Dağlar girdi araya mani olmadı. Sensiz yürüyecek yolum kalmadı. Yürüdüğüm, yürüdüğüm son yol sen ol sevdiğim, sen ol sevdiğim. Sevdam bu kalbimde sonu müebbet. Çıkar at istersen kopsun kıyamet. Bu kalp benim değil, değil sana emanet. Senin ellerinde, senin ellerinde dursun, dursun sevdiğim.
Kılıcın sesiyle soluğu sensin. Dertlere elveda sevdası sensin. Dillerde amin duası sensin. Kabul beklediğim, kabul beklediğim sensin, sensin sevdiğim, sensin sevdiğim, sevdiğim. Evet değerli dostlar, bu şiiri sizler için okudum. Ee, herkese selamlar, saygılar, e, sağlıklı, e, huzurlu, mutlu günler, ömürler, yıllar, e, yaşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.